Sayın Yalçın Köksal, Veteriner Hekimler Derneği Genel Sekreteri. Sayın Köksal, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz.
Özellikle uzun yıllardır ülke tarım ve hayvancılığına katkı bağlamında çalışmalarınızdan dolayı izninizle sizi kutlamak istiyorum.
Çok teşekkürler, sağ olunuz.
Efendim, şimdi Birleşmiş Milletler 2014 yılını aile çiftçiliği yılı ilan etmesi sıradan bir ilanat olarak görmemek lazım.
Evet.
Sizin de vurguladığınız gibi özellikle bu çok önemli işletmelerin farkındalık yaratması ve sürdürülebilirliği için önemli bir saptamaydı.
Evet. Evet.
Çünkü özellikle aile işletmeleri nüfusu giderek artan dünyamızda gıda güvenliğinin ve gıda sağlamasının en önemli garantisidir. Çünkü bakınız şimdi hayvancılıkta baktığımız zaman hayvancılık bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de gıda güvenliği, bireylerin dengeli, yeterli ve güvenli gıdaya kavuşmaları açısından son derece önemlidir.
Evet. Evet.
Bunun yanı sıra bir de endüstriyel önemi vardır.
Evet. Evet.
Et, süt, deri, kozmetik ilaç gibi sanayi kuruluşlarının ham madde temininde hayvancılık son derece önemlidir.
Evet.
Şimdi aile hayvancılığına gelince, aile işletmelerinde yapılan hayvancılığa gelince buradaki sorunları bireysel olarak incelememiz mümkün değildir.
Evet.
Çünkü genel olarak ülkemizdeki hayvancılık sektörünün içinde bulunduğu sorunlar dolayısıyla bu işletmelerde, küçük işletmelerde etkileyecektir.
Evet.
Hayvancılığın bugün içinde bulunduğu en önemli sorunlardan biri maliyet girdileri, 1, 2 pazarlama, 3 güvenli, sağlıklı bir ortamda hayvanların yetiştirilmesi. Yani eğitim sorunumuz var,
Evet.
girdilerdeki maliyet sorunumuz var, bir de pazarlama sorunumuz var.
Evet.
İşte bunların tümünün önüne geçmek için özellikle birlikten kuvvet doğar sözünü hiç unutmadan bu küçük aile işletmelerimizin kooperatifleşerek daha güçlü hale gelmeleri gerekir.
Evet. Evet.
Çünkü eğer bir birliktelik olursa bu ham madde teminindeki maliyetler düşecektir. Eğer birliktelik olursa üretilen ürünün pazarlamasında daha güçlü olacaktır ve daha da sanayileşmiş bir şekilde hijyenik koşullar içeren sağlıklı ürünler elde edilecektir.
Evet. Evet.
Bakınız şunu söylemek istiyorum.
Son dönemlerde yapılan desteklemeleri küçümsemek mümkün değildir.
Evet.
Ancak bence kredilendirme koşullarında dikkat edecek en önemli husus bu kredilerin yerine, gerçek yerine ulaşıp ulaşmadığıdır. Bakınız 2011 yılında bir sıfır faiz ya da düşük faizli krediler verildi.
Denetim konusu. Evet. Evet.
Bakınız bu kredilerin cazibesine kapılarak sektörle hiç ilgisi olmayan kuruluşlar bu kredilerden yararlandılar.
Evet.
Ne oldu? 2013 Kasım ve Aralık ayına geldiğimizde bunların ilk geri dönüş ödemeleri başladı. Ve bu bağlamda çok büyük sıkıntılar yaşandı.
Evet.
Çok büyük işletmeler kapanma aşamasında, satılık aşamasına geldiler. Onun yanı sıra en üzücü taraf damızlık üretim amacıyla verilen bu krediler ödeme güçlüğünden dolayı damızlık hayvanlar kasaplık hayvan konumuna girdi.
Evet.
Yani genel olarak biz planlamamızı doğru yapmak zorundayız bir.
Evet.
Özellikle işletmecilerimizi, küçük işletmecilerimizi eğitmek zorundayız ki koruyucu hekimliğin tedavi edici hekimlikten daha ucuz olduğunu, koruyucu hekimlikte hayvan kayıplarının ve üretim kayıplarının azalacağını mutlaka ve mutlaka üreticimize, yetiştiricimize anlatmamız, onları gerçek anlamda, gerçek yetiştiriciyi desteklememiz ve ileriye dönük umut içinde bırakmamız lazım.
Evet.
Bir iş yapıyorsanız bunun karşısında ne elde edeceğinizi bilmeniz lazım.
Kesinlikle. Bilmesi gerekiyor.
Yoksa bu hiçbir sonunu görmediğiniz şeye yatırım yapamazsınız. İşte yaşıyoruz, göçleri yaşıyoruz.
Evet, evet, evet.
Göçleri yaşıyoruz. İnsanlar bulundukları yerde üretimden vazgeçiyorlar. Biraz önce yayınınıza bağlanan Çanakkale'deki çiftçinin feryadına kulak vermek lazım.
Evet. Sayın Köksal.
Geçenlerde bir susam üreticisinin feryadı vardı yine ekranlarda ve köyde bu işi yapan kalmadığını.
Evet.
O halde biz yurt dışına, buyurun.
Sayın Köksal, çok özür dilerim Sayın Köksal, şöyle yapalım, kısa bir ara vermem gerekiyor. Aranın ardından söyleşimize devam edelim, olur mu?
Siz bilirsiniz.
Tamam, kısa bir ara vereceğiz.
Olabilir.
Aranın ardından kaldığımız noktadan devam edelim.
Tamam.
Değerli izleyiciler, Tarımın Nabzı'na kısa bir ara veriyoruz.